İstanbul'da taksicilerle yolcular arasındaki sorunlar bitmek bilmiyor. Gidilecek güzergahları beğenmeyip türlü bahaneler bulan taksiciler aldıkları cezalara rağmen ders almıyor, yeni bahaneler üretiyor.
Yoksa kusura bakmayın yani memnuniyetten giderdik de orada bir kavga yaptık.
İstanbul Kadıköy'de önceki gün Söğütlüçeşme Caddesi'nden taksiye binen bir kadın yolcu Fikirtepe'ye gitmek istediğini söyledi. Oraya gidemeyeceğini söyleyen taksicinin gerekçesi ise şaşırttı.
Yoksa kusura bakmayın yani memnuniyetten giderdik de orada bir kavga yaptık.
Nerede kavga yaptınız anlamadım.
Orada hanımefendiciğim.
Nerede Fikirtepe'de?
Fikirtepe'de orada işte yani.
O yüzden mi iniyorum ben?
Yani o yüzden almıyoruz yani oraya, kusura bakmayın. Adamlar bize saldırdılar yani.
Şoförün sözleri üzerine büyük şaşkınlık yaşayan ve araçtan indirilen kadın taksiciye tepki gösterdi. O sırada yaşananları da cep telefonuyla kaydetti.
O yüzden indiriyorsunuz arabadan.